Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike. Ya ekremel ekramine ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, şu mübarek cuma gecesinde Rebiül Evvel ayının başındayız. Sana açtık ellerimizi ya Rabbi. Sana yalvarıyoruz. Ne olur gecemizi, cumamızı hayırlı ve bereketli eyle ya Rabbi. Başta Halep olmak üzere Suriye'nin dört bir yanında, Irak'ta, Filistin'de, Arakan'da, dünyanın dört bir yanında, Doğu Türkistan'da kardeşlerimiz şehit oluyorlar, can veriyorlar, katlediliyorlar. Allah'ım bütün vefat eden kardeşlerimize gani gani rahmet eyle. Müslümanlara zulmeden zalimlere, onların kanlarını döken hainlere, katillere, Allah'ım sen onların cezalarını lütuf ve merhametinle sen onlara indir ya Rabbi. Kendi belalarını kendi başlarına çevir ya Rabbi. Allah'ım bugün toprağa verilen, 2 gün önce milletçe yüreğimizin yandığı Adana Aladağ'daki küçük çocukların kaldığı, orta öğretimdeki çocuklarımızın kaldığı yurtta can veren yavrularımızı sen hem günahsız hem şehadetleri sebebiyle ne olur ya Rabbi, nebilerin, sıddıkların evlatlarına verdiğin dereceleri o yavrulara da ver ya Rabbi. Onların anne ve babalarını hiçbir söz sakinleştiremez. Onların analarını, kardeşlerini, yakınlarını hiç kimse teselli edemez. Yüreklere sekinet indirecek sensin. Allah'ım evladını kaybeden bütün ana babalara, bütün yüreği yanmış sevdiklerini kaybedenlere sabırlar, metanetler ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım geride kalan evlatlarını, o kardeşlerimizin geride kalanlarını ne olur sen hayırlı, şerefli bir ömürle muammer eyle ya Rabbi.
Bizlere de ölümden ibret almayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu üç günlük dünyada her şey dünyada olup bitecek, sonra başka bir şey olmayacak gibi yaşıyoruz. Ahireti unutmuş bir halde yaşıyoruz. Allah'ım ahiretteki hesabı unutmadan yaşamayı bize nasip eyle. O yangın vesilesiyle can veren bütün kardeşlerimizi, belletmen hanım kardeşimiz de, sonra oradaki bütün yavruları da sen cennetinde cemalinle şerefyab eyle ya Rabbi. Allah'ım bizlere ve bütün Müslümanlara evlat acısı gösterme ya Rabbi. Allah'ım bir insanın değil böyle yüzlerce insanın sorumluluğunu, bir insanın bile sorumluluğunu alan, bir insanı bile kendisine emanet edilmiş olan kim varsa onlara mesuliyet duygusu ver ya Rabbi. Onları koruyacak, onları kollayacak, onlara zarar gelmemesi için zamanın ve yaşadığı zamanın teknolojisinin el verdiği ölçüde tedbirini alacak basiretli Müslümanlar olmayı bizlere ve bütün insanları idare edenlere sen nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım her şeyi kadere bağlayarak yolda yürünmüyor ki. Tedbir alınmasını sen bize Kur'an'la emrediyorsun. Tedbirimizi alarak takdiri sana bırakan kullardan olmayı bize nasip eyle. Ya Rabbi hastası olanlara ve o yangında yaralanan yavrularımıza, vatanımız, dinimiz, milletimiz, alemi İslam için can veren, kan döken bütün gazilerimize, yaralılarımıza hayırlı şifalar ver ya Rabbi. Cümle şehitlerimize gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Vatanımıza, devletimize zarar ve zeval vermek isteyenlere, kötülük düşünenlere fırsat gösterme ya Rabbi. Allah'ım ülkemize de huzur ver ya Rabbi. Barış ve kardeşlik ver ya Rabbi. Allah'ım hayatın tadı, tuzu gitmişti Resulullah vefat ettiğinde Medine'de. Sahabe-i Güzin efendilerimiz radıyallahu anhum Allah Resulü'nden sonra yaşamanın ne kadar zor olduğunu anlatmışlardı bizlere. Ya Rabbi, ya bizim şu anda yaşadıklarımız, ya bizim şu anda gördüklerimiz, duyduklarımız, hissettiklerimiz. Allah'ım dünyada da bize iyilikler ver, ahirette de bize iyilikler ver ya Rabbi. Allah'ım Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi öyle günler gelecek ki insan ölümü özleyecek. Yani Toprağın altındaki hayata hasret kalacak. Toprağın üstünde durmak o kadar sıkıntı, o kadar kederli, o kadar ümitsiz olacak ki kul ölümden sonraki hayatı bekleyecek. Allah'ım ne olur ya Rabbi, dünyada ahiretin cennetini kazanacak hayırlı bir ömür ver ya Rabbi. Dünyasını da heba eden, ahiretini de heba eden gafillerden etme bizi ya Rabbi. Hırsına kurban olmuş, dünyadaki batıl, haram, sapık ve sapkın ideolojilerine kurban olmuş, günahlara dalmış cümle insanlığa hidayet ver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, derdi olanlara şu mübarek gecede devalar ver ya Rabbi. Geçim sıkıntısı olanlara, borçlu olanlara, şu anda ülkemize ekonomik yönden bir sürü saldırılar, bir sürü baskılar, bir sürü imtihanlar yaşıyoruz. Bunları da atlatmayı, sükunetle atlatmayı, kurtulmayı ve insanlığın ümidi olan bu topraklarda insanlara adaleti, hayırlı hizmetleri taşıyacak günleri bize nasip et ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu vesileyle şu mübarek gecede ne olur ana babalarımızdan ve cümle ölmüşlerimizden ahirete göç edenlere gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Dualarımızın sen yüce katında en güzel kabul ile cümlesini kabul eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.